Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 716. Madde başlık gerekçe TMK 716. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 716. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kazanılması tescili isteme hakkı. Madde 716 mülkiyetin kazanılmasına esas olacak bir hukuki sebebe dayanarak malikten mülkiyetin kendi adına tescilini istemek hususunda kişisel hakka sahip olan kimse, malikin kaçınması halinde hakimden, mülkiyetin hükmen geçirilmesini isteyebilir. Bir taşınmazın mülkiyetini işgal, miras, kamulaştırma, cebri icra veya mahkeme kararına dayanarak kazanan kişi tescili doğrudan doğruya yaptırabilir. Bir taşınmazın mülkiyetinde eşler arasındaki mal rejimi dolayısıyla meydana gelen değişiklikler, eşlerden birinin istemiyle tapu kütüğüne doğrudan tescil olunur. Başlık. TMK 716. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti 1. Ayırım, Taşınmaz Mülkiyetinin konusu, kazanılması ve kaybı. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin kazanılması tescili isteme hakkı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 716. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 642. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 665. maddesinde olduğu gibi 3 fıkra haline getirilmiştir. Arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi 7 Nisan 2021 19. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.